Daha önce hiç bu kadar acı bir şey yedin mi?
Yok. Ruh.
Daha acı bir şey yedin mi?
Yok. Gözümden yaş geldi. Bu ne ya?
Hakkı seni açar gel. Bu acı seni de kaldırır.
Herkese merhaba, ben Orkun. Sokakta dünyanın en acı çikolatasını yeme yarışmasıyla karşınızdayız. Dünyanın en acı çikolatası diyorum çünkü bu çikolataları kendim yaptım ve gerçekten felaket acı oldu. Benmari usulü çikolata yapıyoruz. Şimdi kaynar suyumuzu tenceremize koyduk. Şimdi üstüne cam bir fanus koyuyoruz. Burada zibil tane çikolatamız var. Beyaz çikolata aldık özellikle çünkü şunlar bizim acı soslarımız ve bu acı sosları içine koyunca kırmızı olacak çikolatalar gibi bir hayalimiz var ama hiç denemedik, göreceğiz. Bu soslar bence gerçekten dünyada bulunabilecek en acı soslar. Ben dünyanın her yerinde, Brezilya'dan tut Amerika'ya her yerinde acı sos yedim ama bu Eminönü'nden aldığımız sos en iyi sos bu bence. En acısı bu. Bu sosları kullanarak da dünyanın en acı çikolatasını yapacağız. Her vatandaşımıza bir tane vereceğiz. Her bir kap içinde bir kavanoz acı kullanacağız. Hiçbir fikrim yok oran orantı konusunda ama ne olur ne olmaz diye bitince bir yiyeceğim. Bir şey olmazsa bir şey olmaz. Bir şey olursa bir şey olur. Zehirimize ekliyoruz. Bak şimdi. Bu Allah korusun bir yere dökülse 3 kişiyi öldürür. Çok keskin ya. Acı yeme yarışmasında kullandığımız acının aynısı bak. Bir kavanoz koydum. Oh my god. Bir şey diyeceğim. Bu çok acı oldu Burak. Burak bu felaket bir şey oldu bak. Bu nasıl çikolata kıvamına geri gelecek? <coughs> Ejderha. O kadar keskin ki ısınınca daha da keskin hale geliyor. Baksana leş gibi terledim zaten şu an. Bundan bir kaşık yiyen 3 gün ishal bence yani. Bu acı ben sana söyleyeyim. Bütün pul biberi, bütün isotu, bütün biberiye, bütün baharatları hissediyorsun. Annene satayım ya. Of, ben bu hissi hatırlıyorum ya. Berbat bir şey bu. Asla geçmeyecek berbat bir his. <coughs> I fucked up. Kendime kaç. De ister misin? Gel gel. Gel, anlamadın sen çünkü şey anlamadın. Böyle oradan sana rol yapıyormuşum gibi geldi. Gel. Gel lütfen, çok az. Bak çok az gel.
Bir şey söyleyeyim, terlemişsin.
Gel gel, terleme bu şey. Ah. Ah. Ah, hayatım değişti. Ah. Ah. Donmadan dökmeyiz. Ah.
Oh. Ah, elim ayağım titriyor, tansiyonum düştü çıktı, her şeyi yaşıyorum şu an. Bir şey diyeceğim, bence bu ısınınca normal acı halinden daha büyük oldu. Çünkü ben bundan bir çay kaşığı yemiştim, bu kadar etki etmemişti abi. <laughs> Evet, çikolatalarımızı hazırladık. Berbat görünüyorlar. Normalde beyaz çikolataydı bu. Renginin kırmızı olacağına inanıyorduk. Turuncu oldu. Yarın sabah ben bunları donduktan sonra kalıplarından çıkaracağım. Güzel bir kaba koyacağım ve vatandaşlarımıza vereceğiz. Biz ucundan, yani %1'inden tattık ve berbat ötesiydi. Kim bilir bu çikolatalar ne kadar acı, göreceğiz. Şimdi sokakta vatandaşımıza 100 TL ödüllü yarışma yapacağız ve bu çikolatalardan selam. <laughs> Ve bu çikolatalardan her bir tanesini yiyebilene 100 TL ödül vereceğiz. Bakalım yiyebilen çıkacak mı? Ne olur ne olmaz diye bizim yanımızda ayranımız da var. Acı olduğunu da söyleyeceğiz. Güvenlik önlemlerimiz oldu. Evet. Merhaba, acıyla aranız nasıl? Yarışma yapıyoruz, 100 TL ödüllü. Kimse kesmedi mi? 100 TL ödül mü az geldi, ne oldu? <laughs> Gel biz dolmuşçu abilerimiz yer bizim, gel. Kolay gelsin. Acıyla aranız nasıl?
Adanalıyık.
Hah, Adanalıyı bulduk, Adanalı abimizi. Abicim ben kendi elimle acı bir çikolata yaptım. Bundan bir tane yersen 100 TL veriyoruz.
Bir tane yersin.
Bir tane yersen.
100 TL ver camı yiyeyim.
Gel abicim, gel abicim, gel abicim, yiyebilecek varsa buyursun lütfen.
Önce canlıyı alayım. Parayı alayım önce.
Önce yiyorsun, bitiriyorsun.
Tamam, ben bitireceğim.
Ayran içmezsen eğer parayı veriyoruz. Paramız burada. Şimdi dur abicim, ben vereceğim sana. Bunu ben kendim yaptım.
Tamam. Çok mu acı?
Acı. Abicim bundan bir tane yiyip yutman lazım. İstersen ayran veriyoruz ama ayran içersen 100 TL kazanamıyorsun, haberin olsun. Buyurun.
Bir deneme yapayım. Acı.
Acı değil mi abi?
Acı.
Ben duyuyorum. Adanalıyım, Urfalıyım. Aha abi yiyor. Nasıl abi?
Çok acı.
Vallahi mı? Abi istersen ayran verebiliyoruz ama ayran içersen kazanamıyorsun. İyi misin?
100 kağıdımı alayım.
Bir ye bir bitir, bir görelim. Bir kendine gel. <laughs> Nasıl? Daha acı bir şey yedin mi?
Tabii canım, çok acı yedim.
Ha, daha acısını gördün. Abinin gözler doldu bak, gel yaklaş. Yaklaş, abimizin gözler doldu. <laughs> Abimizin gözler doldu. <laughs>
Ama gerçekten çok acıydı.
Abi vallahi hak ettin.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kolay gelsin sana da.
Ben Sivaslıyım, hiç acı yemedim, acıyı sevmem.
Vallahi mi ya?
Serbest.
Abi emin misin? Veriyorum valla. Oktay abi hayatında hiç acı yememiş. İlk ve son acısı da olsun istemiyorum ama hazırsan gönder. Hepsini bitirmen abi. Bir kere de yedin. Sivaslıyım, acı yemedim dedi. Arkada bir Adanalı acıyı çok severim vardı. Ölüm gibi bir şey oldu ama ölmedi. Bakalım Oktay abimiz acıyla arası iyi olmamasına rağmen. Nasıl abi?
Bomba. Zehir gibi.
Bitirdin mi?
Bitti abi.
İyi misin?
10 numara.
Senin acıyla aran iyi olmamasına rağmen nasıl dayandın abi buna?
Para abi, bu pandemi döneminde para lazım.
Tebrik ediyorum. Ya, ölüyor şu an belli.
Acı.
Belli etmemeye çalışıyor ama ölüyor yani.
Çok acı. Kimseye tavsiye etme.
<laughs> Hop! İkiniz de birer tane yiyin. İkiniz de yerseniz 150 lira verelim. Yiyemezseniz vermeyelim. Kaçmak yok, tamam, koşmayın. Al abi sana.
Küçük geldi ama neyse.
Bu Yasin'e. Al Boran, bu da sana.
Acı çikolata.
Evet, içine acı sos koydum çikolatadan. Kendim yaptım. Yasin yedi. <laughs> Ne haber? Nasıl?
Gerek yok ayrana ya.
Ay sen dayanacak mısın buna? Hepsini yutacaksın, yiyeceksin.
Zaten.
Yuttun, nasıl yut? Çikolata yuttun mu sen şu an?
Ha.
Abi şuna verilir mi? Boğaza bak ya.
Sana nasıl koymadı bu? Şu an sen yanmıyorsun.
Çok az ama gerek hani o da çok şey değil yani.
Belki bazısının acısı az kalmıştır onun hiç belki.
Yok sonradan geliyormuş.
<laughs> Bak geldi, kafası geldi.
<laughs> Doğru geldi kafası kanka.
Haydi bismillah.
Sen ne acısı koydun buna ya?
Nasıl abi?
Ağlamak serbest mi?
Evet evet, istediğin kadar ağlayabilir. Çok ağlayan gördük biz burada.
O sonradan geldi ama gerçekten.
<laughs> İyi misin? Yok abi çok kötü. Ben yarısını yedim dün, yok o bak. Dün akşam yedim hala yanıyorum, öyle diyeyim sana. <laughs> Ayran istiyor musun? <laughs> Gitti kıpkırmızı.
Ben çok kötü oldum.
Geçiyor galiba. Geçiyor mu?
Biraz.
İyi misin? Arkadaşlar ben 200 veriyorum size. Siz bunu artık ortadan ikiye mi yırtarsınız, bozdurur musunuz bilemiyorum. Tebrik ediyorum sizleri de.
Alıyorum abi.
<laughs>
Ben Mardinli olmaktan utanıyorum.
Kusura bakma, ağzı resmen ya. <laughs> Adamlar güle oynaya geziyordu. Beni gördüler. 5 dakika sonraya bak. <laughs> Bir daha beni sokakta gören kaçacak. Var mı acı yiyen?
Çok mu acı?
Çok acı. Çok acı söylüyorum.
Beyefendi.
Hiç yalan yok. Yani bir arkadaş Mardinliyim dedi, yok oldu. Bir arkadaş Adanalıyım dedi, yok oldu. Siz Malatyalısınız.
Çok bir minik bakamaz mıyım? Öyle değil şey olarak.
Şöyle ufak bir parça. Biraz erimiş ama.
Oo.
<laughs>
Bak abi 500 vereyim sen ye.
500 lira mı? Acı.
Abi yiyecek herhalde.
Acı çikolatamız var. Yeni 100 TL veriyoruz.
Abi sen ye, ondan sonra ben yiyeyim.
Yiyeceksin. Acıyla aran nasıl?
Acı normaldir.
Acıyla aram normaldir. Biz bunu çok duyduk. Ben Songül ablaya çok kıyamadığım için şey yapmadım. Ama amcamız çok iddialı. Abicim bunun hepsini al abi. Bunun hepsini yiyorsun. Bizden 100 TL'yi alıyorsun.
Yanında da biz biliyoruz bunu yemesini.
Şimdi 100.
Sen 100 liramızı ver hele bakayım. 100 daha ver bir daha. Abi da bu nedir ya? Ver abi.
Nasıl olabilir ya?
Vallahi akşama kadar yansa bir şey olmaz bana.
Buyurun, tebrikler. Çok mu acı?
Çok acı.
Çok acı değil mi? Vallahi yiyip de böyle cool'luğunu bozmayan çıkmadı. Böyle sakin kalan hiç çıkmadı. Vallahi hak etti de bizim de durumlar belli. <laughs> Kolay gelsin, görüşürüz. Orhan abimizle birlikteyiz. Abimiz de çok tatlı bir abiye benziyor. Bir 5 dakika sonraki halini hiç görmek istemiyorum ya.
Çiğnemeden yutabilirim değil mi?
Çiğne abi be, herkes çiğnedi be. Orhan abimize kıyamadım ama al abiciğim. Ne güzel gülüyordu, mutlu bir adamdı. Şimdi hayatı değişecek. Neşe saçıyordu. Birazdan gözyaşlarına boğulacak. Nasıl Orhan abi?
Acı, çok acı.
Daha önce hiç bu kadar acı bir şey yedin mi?
Yok.
Nasıl böyle beyne doğru vuran böyle bir alevler püskürüyor içinde değil mi? Bitti mi Orhan abi?
Bitti.
Bir gözlerini görelim Orhan abinin. Dağ gibi adam yıkıldı bak. Ne güzel 5 dakika önce neşe saçıyordu. Ben biliyordum böyle olacağını. Orhan abicim tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz valla. Görüşürüz Orhan abi. İsim nedir?
Barış.
Acıyla aran nasıl?
İyi. Seviyorum.
Abicim ben sana direkt veriyorum. Ayranımız da var. Ayran içersen 100 TL kazanamıyorsun dediğim gibi. Buyurun.
Aru.
Abi daha bir parça yedin.
Acı değil de boğaz yakıyor.
Öldü. Hala o kadar acı değil ki de boğazı yakıyor. Adam yok oldu. Acı değil mi? Çok normal. Biz kaç tane Adanalıyım ben diyen oldu, Mardinliyim diyen oldu. Herkes yandı. İyi misin? <laughs> Barış yok oldu. Barış'ı kaybettik.
Sık abi, yanıyorum.
Ejderha çıktı içinden. Evet, çarşıya girdik şimdi. Sıradaki talihsizimizi arıyoruz. Bakalım kimin ağzı, başı, midesi, boğazı her yeri yanacak. Selam. Acıyla aranız nasıl?
İğrenç.
Bir parça acı çikolata yeni 100 TL veriyoruz.
Ben sana 200 vereyim, sen ye.
500 vereyim. <laughs> Haklılar vallahi. Ben olsam ben de yemezdim. <laughs> Özellikle nasıl bir şey olduğunu biliyorum ya, yenecek gibi değil ya. Bir insanın böyle dışarıdan baktığında acıyla arasının iyi olduğunu nasıl anlarsın? Abicim kolay gelsin. Acıyla aranız nasıl? Yarışma yapıyoruz. Bir parça acı çikolata yeni 100 TL veriyoruz.
Getir en kralı getir.
Sen nerelisin abi?
Ben Urfalıyım, getir.
Urfalı abiler çok iyi atlıyorlar olaya. Abicim ama bak çok acı diyorum. Uyarıyorum bak. Uyarıldı. 5 dakika sonra göreceğiz. Abicim istersen ayran veririz ama ayran içersen 100 TL alamıyorsun.
Sen geç onu.
Al abicim bunu.
Niye çikolata acılı oluyor ya?
Ben yaptım acılı. Şimdi abi sen hayatında çok acı yemişsindir. Daha önceki yediğin acılarla bir kıyasla.
Şimdi boğazı çok yakıyor.
Başka ne söylemek istersin bu acı hakkında?
Bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntı yok.
Yo, normal yani.
Normal mi?
He.
Vallahi normal ya.
Bir yanlışlık var, aynı şeyi yemiyoruz herhalde.
Bak orada bir sivri biber yiyoruz, yanıyoruz.
Abi ne sivri biberi bu felaket bir şey, bu zehir bu.
Bizim acımız bize yeter kardeşim.
<laughs> Amca oradan şeydi, bizim acımız bize yeterdi. <laughs>
Yani acı boğazı tıkıyor da yani damağı acıtan bir şey değil, boğazı yakıyor.
Sen yani daha önce bu kadar acı bir şey yedin mi?
Baba sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bir acı yedim ben, nefes çıkmıyordu ağızdan.
Bundan daha acısını yedin ya.
Tabii canım, yedim ondan.
Tebrik ediyorum abicim seni, valla 100 TL'ni de veriyorum.
Alayım abi.
Al abi valla helal olsun, hayrını gör, bir de alkışlayalım abi yani.
Hakkı seni açar gel. Bu acı seni de kaldırır.
Evet, yanımızda Nuri var. Sen nerelisin?
Diyarbakır.
Diyarbakırlı. Bakalım Nuri bizim acı çikolatamıza. Ben kendi ellerimle yaptım bunu bu arada. Normal aldım beyaz çikolataları erittim. İçine de İstanbul'da bulabildiğim en acı sosu döktüm. Karıştırdım karıştırdım, dondurdum. Biraz tabii güneşte kalınca birazcık eridi. Al abi, at direkt ağzına bunu. Maskeyi de aç. Tamam. Açık kalsın abi. Bir senin yanışını biz bir görelim. Değişik bir şey oldu sanki.
Sadece çikolata ağza yapışıyor.
Acı mı acı değil yani, çikolata.
Acıdır, acıdır canım. Acı sevmeyen insanlar bunu yiyemez.
Sen böyle birazcık böyle şey sakinliğini bozmamaya çalışıyorsun ama ölüyorsun gibi şu an. <laughs> Değil mi? Var mı? Bir kabul et.
Ya gıdığıma yapıştı ama acı.
Bir kabul et, acı.
Acı canım.
Acı bak bak gözlerde bir dolma var.
Acı sevmeyen insanlar yiyemez.
Ayran verelim mi?
Yoksa yiyeyim gerçekten yiyeyim.
Bence bu şey yani şeyi sakinliğimi bozmama coolluğu ama vallahi abicim tebrik ediyorum. Buyurun.
Gerek yok.
Hayır hayır, hayrını gör. Yaptın hakkın.
Teşekkür ederim.
Herkes de bir kameranın önüne çıkınca şey oluyor. Coolluğumu bozmamak için yanmıyor olmam lazım hissiyatı oluyor. Ama yok, herkesin gözünden anlıyoruz yani. Yanmıyorum diyor ama damla damla böyle akıyor yani. <laughs> Selam. Acıyla aranız nasıl? Yarışma yapıyoruz. Bir parça acı çikolatayı yeni 100 TL veriyoruz.
Çok mu acı?
Çok acı, felaket acı. Ne dersin?
Olabilir.
Hadi gel. Tek de atıyorsun.
<laughs> Tek.
Aynen. Acıyla aran iyi mi?
Yani severim ama çok iyi değil. Çok mu acı?
Bu çok acı abi.
Elim titriyor bak.
Ya niye gitsin be? İyi misin?
Oğlum ne koydunuz bunun içine ya? Yok mu bir şey ya içe?
Ama ayran verirsen kazanamıyorsun. Bir dakika daha dayan istiyorsan.
Aa, çok acıymış ya.
Daha acı bir şey yedin mi?
Yok. Gözümden yaş geldi. Bu ne ya?
Böyle abi, her yiyen ağladı. Ben dahil hepimiz ağladık. İsim neydi bu arada?
Eren.
Eren'i tebrik ediyorum.
Bir dakika yutacağım şimdi.
Ha daha yutamamış herhalde. Ben yuttu, yuttu sanıyorum.
Bununla gözümüzü mü siliyoruz? Ah.
<laughs> Bu berbat bir acı. Gerçekten anlatılmaz bir acı.
Şey mi? Felaket acı, tamam.
Biz ayran verelim artık. Biz ayran verelim. Eren kazandı. Eren'e biz 100 TL'sini de verelim. Gel abi, ben bunu şöyle senin cebine koyayım.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne gibi acısı? Böyle bir şeyle bağdaştıracak olsan ne gibi?
Allah kahretmesin.
Gibi mesela. <laughs>
Ne bu? Bir YouTube videosu falan mı?
YouTube.
Sen kimsin?
Orkun'um ben.
Orkun Işıtmak.
Evet.
Allah senin cezanı versin.
Eren eski haline geldi. Vallahi tebrik ediyorum. Görüşürüz Eren.
Ne o verdiğin ne?
Çikolata.
Acı çikolata.
Acı çikolata. Kendim yaptım ben bunu.
Kameraya çekme bir.
Sen ne mi yiyeceksin? Dur ay, ne yapıyorsun? Ulan korona var diyor. Parmağını sokup yaladı ya. Böyle bir şey mi var? <laughs> Abi olur mu böyle şey ya?
Rahat yiyebilirsin.
Beni de abi yala istiyorsan bir kontrol et. <laughs> Allah Allah. İsim?
Çağlar.
Acıyla aran nasıl?
Fena değil.
Fena değil, öldü. Çağlar'ın önceki halini görüyoruz şimdi. Önceki Çağlar. Şimdi bunu veriyoruz. Al abi. At hepsini ağzına. Şimdi sonraki Çağlar'a adım adım yaklaşıyoruz. Şu şeydeki surat ifadesindeki değişim benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bak şimdi bak, o surattaki değişim geliyor bak. İlk gelen muzur bir gülüş. Aa acıymış, bu kadar acı olacağını tahmin etmiyordum.
Güzel, acısı güzel.
İkinci olan da genelde ağlamak geliyor. Ağlama da geliyor.
Terleme gelir genelde, ağlama falan olmaz da.
Abi Adanalılar ağladı vallahi. Urfalı Adanalı ağlattık biz. Mardinli Yamultan bu çikolatanın adı.
Ama acısı güzel. Hıçkırık tutarsa acısı güzel.
Yanmıyor musun şu an ya?
İlla ki yanıyor ama.
Alışık olduğum bir yanma mı bu?
Yok, şu anda damağım bildiğin yanıyor.
Daha önce hiç bu kadar acı bir şey yedin mi?
Yok.
Bak ben diyorum, inanmıyorsunuz, anlayın yani ne kadar acı olduğunu.
Ve geldi.
Geldi. Heh, şimdi geldi.
Hıçkırık geldi.
<laughs> Dağ gibi adamı <laughs> hıçkırıyor.
Güzel, sevdim.
<laughs> Titreme ve hıçkırık geldi. Bayılıyorum ya. Herkes hani herkeste bir o özgüven var ama herkes yamuluyor sonunda. İnanılmaz bir şey. Ben de ilk yerken aynı şey. Yok be bu bana bu koymaz deyip ben de yemiştim ve 3 gün kendime gelemedim. Yine iyi dayandı Çağlar bence. Abi sen gittin yamuldun.
Bütün kanalları açtı vallahi.
Ha <laughs> bütün her yer, vücuttaki her yer açıldı. Abi de şeyi var bunun. Akşam diğer kanalları da açıyor. Akşama yakın. Sen onu artık kendin şey deneyimleyeceksin. Abi tebrik ediyorum. <laughs> Buyurun böyle. Vallahi Çağlar'a bir alkış alalım ama. Bir alkış alalım Çağlar'a. Abi siz bol bol ayran için. Bütün gün ayran içsin o. Hadi kolay gelsin. İsim ne?
İsmail.
Nerelisin İsmail?
Şanlıurfalıyım.
Urfalı. Bugünkü üçüncü herhalde Urfalı arkadaşımız. Urfalıların kendine güveni çok iyi oluyor. Şimdiden söylüyorum, acı. Urfa'da yememiş olabilirsin böyle bir acı. Acı bu.
Yeriz, sıkıntı yok.
Bunu abi alıyorsun, çiğniyorsun, yutuyorsun. Nasıl İsmail? İlk izlenimin nasıl? İsmail'e bir moral alkışı geliyor. Dükkan desteği. Nasıl İsmail? Acı.
Acı değil.
Nasıl acı değil?
Vallahi acı değil.
İsmail titriyorsun şimdi, birbirimizi kandırmayalım burada.
Abi heyecandan titriyor.
Heyecandan titremiyorsun, acıdan titriyorsun şunu.
Yo vallahi acıdan değil, heyecandan.
Bir gözlere bir zoom alabilir miyiz? Gözlere bir yakın çekim alabilir miyiz? Heyecandan gözleri duygulandı çünkü. Yediği acı o kadar acıydı ki ona memleketini anımsattı ve bir özlem duygusu yaşadı. O yüzden duygulandı, gözleri doldu. Acı değil mi? Kabul et.
Acı. Vallahi acı.
Urfa'da bu kadar acı yedin mi?
Vallahi yemedim.
Bu kadar acı bir şey yemedin. Bak.
Çok acıydı, gerçekten çok acı.
Vallahi İsmail tebrik ediyoruz. Biraz daha dayan. Biraz daha dayan. Sık dişini. İsmail vallahi tebrik ediyorum abi. Buyurun.
Sağ ol.
İsmail'i bir alkış alalım.
Evet, bütün Beşiktaş'ı kendi elimle yaptığım acı çikolatalarımızla yaktık. Daha fazla böyle sokakta ödüllü yarışma ve acı videosu görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.